Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman zarfı kullanılmamıştır? Arkadaşlar yüklemlere ya da fiilimsilere sorulacak ne zaman sorusu daima zaman zarflarını buldurur. Seçeneklerimize bakalım. Çocukluk anılarımın şahidi olan bu sokaklarda her ay mutlaka iki kez dolaşırım. Dolaşırım ifadesi burada cümlemizin yüklemi. Hemen sorumuzu soruyorum. Ne zaman dolaşırım? Her ay. Gördüğünüz gibi her ay ifadesi yükleme sorulan ne zaman sorusuna yanıt verdi. Yani burası zaman zarfı oldu. Dolayısıyla bu cümleyi geçtik. Gençlerin her birinin farklı bir hayali olduğunu babaları hala anlayamamıştı. Anlayamamıştı ifadesi yüklem. Aynı soruyu soruyorum. Ne zaman anlayamamıştı? Hala. Hala ifadesi burada yine zaman zarfı görevindedir. Zaten hala sözcüğü henüz anlamına gelmektedir. Henüz sözcüğü de daima zaman zarfı olur. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik arkadaşlar. Çocukların buraya kadar gelen sesleri kulaklarımızda tatlı bir melodi oluşturuyordu. Şimdi oluşturuyordu ifadesi cümlenin yüklemi, gelen ifadesi de cümledeki fiilimsi yani fiile benzeyen sözcük. Burada oluşturuyordu fiiline ya da gelen ifadesine yani fiilimsiye ne zaman sorusunu sorsak da yanıt alamıyoruz. Dolayısıyla bu cümlede zaman zarfı yok. Bizim cevabımız C seçeneği olur. Diğer seçeneklere bakalım. Akşam üzeri yola koyulan ekip üç saatlik zorlu yolculuğun ardından vadiye ulaşmıştı. Ulaşmıştı yüklem. Ne zaman ulaşmıştı? üç saatlik zorlu yolculuğun ardından ulaşmıştı. Burası ne oldu arkadaşlar? Zaman zarfı oldu. Ayrıca burada fiilimsiye ait bir zaman zarfı da var. Yola koyulan ifadesi bir fiilimsi. Ne zaman yola koyulan? Akşam üzeri. Akşam üzeri ifadesi de yine zaman zarfı görevindedir. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Yazları piknikçilerin uğrak yeri olan bu ağaçlık alanda çöpler her yeri sarmıştı. Şimdi burada fiilimsinin zaman zarfı var. Uğrak yeri olan ifadesi an en sıfat fiil ekiyle biten bir fiilimsi grubu. Ne zaman uğrak yeri olan? Yazları, yazları ifadesi fiilimsi grubuna sorulan ne zaman sorusuna cevap verdiği için burası ne oldu arkadaşlar? Zaman zarfı oldu. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.